Herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi Gündem Beşiktaş'ta sevgili İlker Duralı ile beraber Beşiktaş'ın gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Klasik hatırlatmamızı yapalım önce. İzleyicilerimizden FutbolArena YouTube kanalına abone olmalarını, beğeni ve yorumlarıyla bize destek olmalarını istedikten sonra Beşiktaş'ın gündemine geçebiliriz.
Evet, şurada şöyle olmayı unutmasınlar, böyle bir çıkan işaretlere YouTube kanalına desteklerini göstersinler.
Evet, teşekkürler abi. İlk önce Beşiktaş seçim sürecinden sonra Burak Yılmaz ile devam mı etmeli yoksa başka bir hoca adayına mı gitmeli? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Bir kere dürüst olmak gerekirse Beşiktaş'ın artık böyle herhangi bir maceraya girecek bir lüksü yok. Yani kim seçilirse seçilsin başkanlık yarışı neticesinde öyle bir net bir karar almalı ki teknik direktör konusunda. Bu yerli yabancı olsun tartışmasına girmeyeceğim. Çok onları, o tartışmaları seven bir insan değilim. İyi bir teknik direktör olması yeterli.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın artık hani böyle bir onu da deneyelim, bunu da deneyelim, dur bak şuna şans verelim şeklinde bir lükse hakikaten zamanı yok. Şimdi Burak Yılmaz şüphesiz ki futbolculuk kariyerinde de zaten çok acayip işler yaptı. İşte ondan sonra milli takıma forvet arıyoruz hala. Bulamadık. Bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Beşiktaş'taki dönemlerinde de çok önemliydi. Beşiktaş'a son gelişinde de yine çok mesela taraftar tepkisi vardı. O taraftar tepkisini kırıp bir bağ kurmayı başardı. Bu herkesin yapabileceği bir şey değildir. Ama tamam, İstanbulspor karşılaşmasında takımın başında. Belki hatta takımla seçim dönemine kadar gidecek ve belki de tulum çıkartacak. Yani bunlar hepsi mümkün olabilir. Ama Burak Yılmaz'ın teknik direktörlük melekelerinin henüz daha yani sonuç itibariyle çok yüksek bir seviyede olmadığı gerçektir. Bununla beraber Beşiktaş Burak Yılmaz'dan vazgeçsin demiyorum. Bu arada onun altını çizeyim. Burak Yılmaz bence hangi teknik direktör kararı olursa olsun yöneticiler tarafından seçilecek. Burak Yılmaz o organizasyon içerisinde olsun. Çünkü Beşiktaş'ı hem bilen hem Beşiktaş'ı çok iyi tanıyan hem de belki iş ileride merhalelerden geçtikten sonra belki de o bayrağı devralabilecek bir seviyede birisinden bahsediyoruz. Ama henüz daha bir iki maç sonra ki biliyorsunuz hani bunlar hemen çıkacaktır ortaya yani. İşte Burak Yılmaz götürsün, seneye işte Burak Yılmaz taşısın. İşte bu sene şöyle işte şu performans gösterdi, böyle yapsın. Oysa işte mesela geçen sene de Beşiktaş yine ne kadar iyi iş yaptı devre arasında ama bu sene neyle karşı karşıyayız? O yüzden Beşiktaş'ın çok fazla tartışma götürmeyecek, herkesin en azından ismiyle ve Beşiktaş'a verebilecekleriyle alakalı olarak çok rahat hissedeceği, çok güvenli hissedeceği bir isme yönelmesi gerekiyor. Dediğim gibi bu yerli ya da yabancı, bu kısımda değilim ben. Ama Beşiktaş'ın yani herhangi bir artık kaybedecek zamanı yok. Beşiktaş'ın şampiyonluğundan sonra Beşiktaş'ın bütün sezonları erkenden bitiyor. Şimdi ben bu sezonu bitti olarak kabul etmiyorum ama şampiyonun sonraki sezonu, ondan sonraki sezonda da baktığımızda Beşiktaş hep kaybetti. Zaman kaybetti. Çok zaman kaybetti. Çok para kaybetti. Çok fazla mutsuzluğa sebep oldu. Bundan dolayı ne olursa olsun gelecek olan yönetim yeni sezona güçlü bir teknik direktörle girmeli. Bak bir kez daha söylüyorum, yeni sezona diye de özellikle. Ha şöyle olabilir. Mevcut yönetim, yani Ahmet Nur Çebi yönetimi seçilir. O zaten belki Burak Yılmaz'la devam eder ya da başka bir isme doğru yönelir ama Burak Yılmaz kalır, devam ederler. Fakat genellikle biliyorsunuz ki yeni yönetimler bu geçiş sürecinde birazcık böyle bir beklerler. Beşiktaş'ın özellikle seçim süreci boyunca, yani yıl sonuna kadar olan lig pozisyonuna bakılarak belki burada da bir Beşiktaş'ın, şimdi kendimi hatta birazcık daha düzelteyim o anlamda ne demek istediğimi. Beşiktaş'ın yol haritasını daha rahat çıkartabilir Beşiktaş yönetimi, yeni gelecek olan yönetim. Şampiyonluk yarışında ve UEFA ve Konferans Ligi'nde hala güçlü pozisyonda olan bir Beşiktaş'a yapılacak hamleyle olası bir ters durumda, şampiyonluk yarışından kopmuş, Konferans Ligi'nde yara almış, bir Konferans Ligi'nden elenmiş bir Beşiktaş'a yapılacak hamleler ve Beşiktaş'la ilgili atılacak adımlar arasında çok ciddi bir eylem farklılığı aslında var. Burada gelecek olan yönetimin karar vereceği bir durum ortaya çıkacak. Ama şahsi fikrim Burak Yılmaz'ın da dahil olduğu, tıpkı Şenol Güneş'in yanında olduğu gibi Burak Yılmaz'ın da dahil olduğu ve Beşiktaş kamuoyu tarafından çok net bir şekilde kabul görebilecek bir isim. Bu hani bu isimleri bulmak kolay değil ama zaten yöneticilikte böyle bir şey. Çok net bir şekilde kabul görecek, çok fazla tartışılmayacak bir isme yönelmesi gerekiyor. Yani bir başka Valerien Ismael tarzı bir hamleye Beşiktaş'ın dediğim gibi hiç ama hiç ihtiyacı yok.
Evet, peki bu sezonda kalacak olursak Burak Yılmaz yönetiminde Beşiktaş başarılı olur mu?
Şimdi tabii Beşiktaş'ın neden sıkıntılar yaşadığını çözerek, yani bunları analiz ederek belki cevap bulabiliriz. Başarılı olabilir tabii ki. Yani bu özellikle teknik direktör değişimleri, işte takımlardaki böyle bir rüzgar dönüşümü her zaman böyle olumlu sirayet etmiştir. Burada eğer Beşiktaş başarılı olursa Burak Yılmaz yönetiminde o başarının kodlarını iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü daha önce Beşiktaş'ın da bu şekilde başına gelmiş Çok fazla olumlu olarak yaklaştığı, daha sonra hayal kırıklığıyla tamamladığı serüvenler oldu. Yani mesela bunun tersi bir örnek belki Sergen Hoca'yı verebiliriz, değil mi? Sergen Hoca geldiği takımı belli bir seviyeye getirdi. Sonra yeni sezona başladı Beşiktaş, gidenler oldu. Gidenler yerine doğru isimler geldi ve Beşiktaş Sergen Yalçın'la şampiyon oldu. Yani böyle bir olumlu örneği de var Beşiktaş'ın ama genellikle olumsuz örnekler ön plandadır ve daha fazladır bu gibi durumlarda. Burak Yılmaz başarılı olabilir. Şimdi Burak Yılmaz'dan beklentimizin ne olduğuyla belki de alakalı. Şimdi Burak Yılmaz muhtemelen kafasında şunu tabii ki çok haklı olarak geçiriyordur diye tahmin ediyorum. Beşiktaş'la şu 3 aylık süreçte iyi bir ritim yakalarsın. İşte milli maç arası sonrasında Galatasaray galibiyetiyle başlar ve bunun rüzgarıyla iyi bir noktaya doğru gidersek belki ben de devam edebilirim Beşiktaş teknik direktörü olarak. O da şüphesiz kendisini buna hazırlıyor ki Burak Yılmaz, şimdi az önce söylediklerimi hani belki de ters gelecek ama Burak Yılmaz da bir yandan kendisini birkaç zamandır zaten buna hazırlıyor. Yani teknik direktörlüğe. Başarılı olabilir mi? Başarılı olabilir. Ama dediğim gibi Beşiktaş yönetimi, gelecek olan yönetim çok net bir şekilde düşünmek zorunda. Çok net bir şekilde karar vermek zorunda. Burak Yılmaz'la devam etme kararı alacaklarsa ona göre bir plan yapmaları gerekiyor. Bak yani mesela Trabzonspor o anlamda güzel bir örnek oldu, değil mi? Bjelica'yı getirdi. Çok güzel bir proje olacak deniyordu ama 8. hafta sonunda gelinen nokta malum. Beşiktaş da bunları yaşadı zaman zaman. İşte Valerien Ismael'le işte geçtiğimiz sezon yaşanan durum ortada. Bu gibi bir senaryo Beşiktaş kaldırmaz. Bu senaryo Burak Yılmaz'da çıkar demek değil. Ya da çıkmaz demek değil ama bu senaryo artık Beşiktaş kaldırmaz. O yüzden yerli yabancı oyunculardan kurulu bir takımın net bir şekilde sahipleneceği ve hani önderliğini kabul edeceği bir isme yönelmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Ha, Beşiktaş'ın içinde değiliz o kadar, değil mi? Beşiktaş'ın içindeki yapı o Burak Yılmaz'dır der. Mesela oyuncular bu Burak Yılmaz'dır diye bir mesaj verir saha içerisinde bize. O zaman tamam, belki başka bir noktaya doğru gidebiliriz. Ama dediğim gibi ben yine de daha çok Beşiktaş'ın çok daha insanların öyle kabul göreceği bir isme doğru yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Burak Yılmaz başarılı olarak addedilse bile, ama bir kez daha söyleyeyim, ilk sorumdaki verdiğim cevabı aynı şekilde kullanarak bitireyim. Burak Yılmaz kesinlikle her senaryonun içerisinde olması gereken bir isim. Yani o iş, o tartışmasız bir şey. Çünkü dediğim gibi eğer bir takım süreçlerden geçtikten sonra Beşiktaş yeniden bir teknik direktör arayışı içerisinde olursa o zaman hemen yamacında Burak Yılmaz gibi artık belli bir eşiği de geçmiş olan bir isme sahip olacak. Bu da işte o zaman Beşiktaş'ın büyük bir avantajı haline gelecek şüphesiz ki. Şöyle bir ekleme yapayım bir de. Hani Burak Yılmaz dedik ya bir opsiyon, hani Böyle opsiyonları bizim kulüplerimiz çok çabuk tüketirler.
Tabii ki.
Hani Burak Yılmaz da o noktaya gelir diye korkuyorum. Burak Yılmaz başarılı olur bu süreçte, devam eder, sonra hop tepe taklak. Çünkü bunun örneği çok oldu dediğimiz gibi ve Beşiktaş'ın orta ve uzun vadede Burak Yılmaz opsiyonu ortadan kalkar ya da zedelenir. Ben o opsiyonun daha güçlü bir şekilde var olmasını istiyorum şu andakinden. Bundan dolayı bu Burak Yılmaz'la ilgili bu çerçeveyi çizdim. Onu da hani bir belirtmiş olayım.
Evet, teşekkürler abi. Beşiktaş'ta başkan adayları olarak Hasan Arat, Emre Kocadağ, Tevfik Yamantürk, Yıldırım Demirören gibi isimler ön planda. Hangi başkan Beşiktaş'ı başarıya götürür sence?
Yani şöyle, orada bir isim söylemek yani konumum gereği çok doğru olmaz. Yani vardır tabii ki herkesin aklından geçen birileri şu olsun bu olsun diye. Yani şu adamdır, bu adamdır, bu adam olur, bu adam olmaz demek doğru değil. Ama şöyle bir gerçek var. Yani Beşiktaş'la ilgili aynı şeyi söylüyorum. Beşiktaş bir Süleyman Seba'dan sonra bir kabuk değiştirme yoluna doğru gitti. Yani başka bir yol, başka bir gündem değil mi? Başka bir Beşiktaş kalıbı çıktı ortaya. Ve bu kalıp bu şu ana kadar Beşiktaş'ı buraya getirdi. Ha, bu getirdiği yer iyi bir yer, kötü bir yer, onu tabii ki Beşiktaş'ta genel kurul üyeleri karar verir. Eğer bu gelinen nokta yani olması gereken ve daha ileri bu şekilde ileri gidilmesi gerektiğini düşünenler ona göre bir adaya oy verirler. Hayır, Beşiktaş biraz daha köklerine bağlanarak hareket etmeli. Biraz daha o Beşiktaş'ın daha kalıplaşmış özelliklerinin hakim olacağı bir kültürün Beşiktaş'ı yeniden sürüklemesi gerekir derlerse ona göre oy verirler. Yani aslında şu anda adı geçen ki Hasan Arat zaten yani başkan adayı olduğunu zaten daha önceden de söylemişti. Sayın Karadeniz'de yanlış hatırlamıyorsam. Yıldırım Demirel isimleri geçiyor. İşte bunlar aslında bu bahsettiğim tarzın farklı farklı temsilcileri. Dediğim gibi burada kim olursa başarılı olur demek hani benim gözümde şöyle derim ben yani. Hepsi sonuçta Beşiktaş Başkanlığı aday ve hepsinin tabii ki bir başarılı olma planı var ve bu planı ifa edebilecek güçte ve kalibredeler. Bu şekilde söyleyeyim. Bu politik cevap vermek zorundayım buna. Bir isim vermem doğru olmaz. Ama dediğim gibi Beşiktaş biraz burada artık bir seçim, böyle bir seçim yapacak. Süleyman Seba'dan sonra Sayın Bilgili, Sayın Demirören, Sayın Orman ve Sayın Çebi zaten hepsi birbirlerinin yönetimlerinden çıktılar biliyorsunuz.
Hı hı.
Hatta şimdi işte Emre Kocadağ ismi de geçiyor değil mi? Emre Kocadağ da eğer o olursa mesela böyle bir. Beşiktaş'ta böyle bir durum söz konusu. Ve bu Beşiktaş'ın işte bu noktaya getirdi. Bu nokta gelinen nokta aynı zamanda bir takım biraz kültür değişiklikleri de yaparak Beşiktaş'ta bu noktaya getirdi. Bu gelinen noktanın Beşiktaş adına daha doğru olduğunu düşünenler bunun temsilcisine oy verirler. Vermeliler hatta. Ama hayır, biraz daha köklerine dönen bir Beşiktaş ortaya çıkmalı.
Derseniz de onun temsilcisi kimse başkan adayları arasında ona verirsiniz. Ha, sen hangisini tercih edersin diye sorarsa aslında bizi izleyenler, hem tabii yine bir net bir cevap verirsem yine çok böyle direkt renk vermiş oluruz. Onu yine yapmayacağım. Ama önemli olan şu, köklerini, evet Beşiktaş köklerinin bir kısmını kaybetti. O köklerine ulaşması lazım. Ama köklerini tekrar ulaşırken de şüphesiz ki modern çağın, modern dönemin gerekliliklerini de tam anlamıyla kapsaması gerekiyor. Beşiktaş zaten biraz bu işte git gel arasında kaldığı için açıkçası zaman zaman bu sert düşüşleri yaşıyor. Evet, Beşiktaş'ın şampiyonlukları var. Avrupa'da elde ettiği güzel işler var, güzel sonuçlar var, güzel başarılar var. Ama Beşiktaş'ın düşüşleri çok böyle hep sert oluyor falan ve çok kırılganlık üzerine kurulu. Bu kırılganlığın sebebi işte bu bahsettiğim konu. O Beşiktaş'ın hem biraz oraya doğru, yani köklere doğru bağlı kalma çabası, biraz daha da başka bir şey yapma çabası arasında gidip gelmesi, bu dinamikler çatıştığı zaman Beşiktaş adına sıkıntılar çıktı şu ana kadar. O yüzden bu ikisini birden iyi harman yapabilecek bir aday ikna edebilirse Beşiktaş Genel Kurulu üyelerini o zaman büyük bir avantaj sağlar bence seçimde.
Evet, peki Beşiktaş'ın milli aradan sonra Galatasaray ve Bodo Glimt deplasmanlarına gidecek. İki zorlu deplasman. Beşiktaş bu maçlarda neler yapar?
Ya şöyle, tabii çok zor. Yani böyle bir süreçten çıktıktan sonra Beşiktaş İstanbulspor maçıyla böyle bir nefes aldı. İyi oynamadı Beşiktaş. Yani hala Beşiktaş'ın oyun olarak çok daha gelmesi gereken nokta var ama şüphesiz bu maçta galibiyet çok önemliydi. Şimdi Galatasaray Bodo gibi öyle iki maç ki Beşiktaş'ın hakikaten yani iki mağlubiyetle sezon bambaşka bir hikaye doğru gidecek. İki galibiyetle Beşiktaş adına sezon bambaşka bir noktaya doğru gidecek. Hani beraberlik demiyorum çünkü sanki yani ikisinde de beraber çıkmayacak gibi geliyor bana. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok öyle zaten Beşiktaş'ın da ikisinde de beraberliğe oynaması gerekecek bir durum da yok bu arada. Hani Beşiktaş'ın ikisinde kazanmaya oynaması gerekiyor. Ligdeki ve konferans ligindeki gruptaki pozisyonu nedeniyle. Bu karşılaşmalar tabii çok yıprandı, çok sert. Ama milli takım arası Beşiktaş adına bir avantaj oldu. Orası kesin. Bir de galibiyetle gitmiş olması milli takım arasına. Bu da Beşiktaş adına çok rahatlatıcı bir durum oldu. Şimdi bu kadar gün boyunca Galatasaray ve Bodo Glimt karşılaşmalarına hazırlanma imkanı. Hazırlanmaktan kastım da yani teknik taktik antrenmanın yanında asıl mental olarak hazırlanma aşaması Beşiktaş adına bir güzel dönem getirdi bu milli takım arasında. Çünkü Beşiktaş çok yıprandı. Yani zihnen Beşiktaş'ta oyuncular işte İstanbulspor maçı başladı. Taraftarın protestosu yani hiçbir şekilde kimseye zarar vermeyen. Zarar vermeyen derken hakaret vesaire içermeyen bir protesto. Ama yani protesto yaparken bir yandan da sahada bakmaya çalışıyorlar. <laughs> Hani güzel bir görüntüydü.
Akıllar bir yandan da sağda ne olursa olsun. Bu aslına bakarsanız Beşiktaş'ın İstanbulspor maçı o anlamda güzel bir, olumlu anlamda bir kırılması oldu. Oyuncular bir rahatladı, taraftar bir rahatladı. Takım yeniden kazanabileceğini hatırladı. Ve şimdi Galatasaray ve Bodo Glimt karşılaşmalarına bir hazırlık süreci başladı. Tabii Beşiktaş'ın şu andaki dezavantajı bu iki karşılaşmada çok böyle ağır rotasyon yapabilme durumu yok. Çünkü oyuncuları hala bir türlü Beşiktaş'ın tam anlamıyla hazır olamadı. Beşiktaş'ın zaten oyunla dair de sıkıntılar yaşamasındaki sebep de bu. Aynı zamanda Beşiktaş'ın oyunda çeşitlilik yaratamaması da bundan kaynaklı oluyor. Beşiktaş'ın geçtiğimiz seneye nazaran kağıt üzerinde daha rotasyonlu, daha değişkenli bir kadrosu olsa da Beşiktaş geçen sezonkinden daha dar bir kadroyla hareket etmek zorunda kalıyor oyun içerisinde. Bunu çözmek için de bu süre aslına bakarsanız Burak Yılmaz'a güzel bir fırsat verdi gibi geliyor bana.
Evet.
Oyuncular açısından da, oyuncuların da kendisi bulması açısından da sanki iyi bir zaman aralığı olmuş gibi geldi. Tabii geliyor diyelim, geliyor.
Evet. Bu doğrultuda Beşiktaş son soruyla devam edelim.
Somut bir şey yok henüz.
Beşiktaş Galatasaray derbisinde hangi 11 ile çıkmalı? Sakat olan oyuncular var. Burada plan nasıl olmalı?
Şimdi tabii sakatlıklar önemli. Yani Salih tabii, yani bu milli takım arası bu anlamda da Beşiktaş'a çok faydalı olacak sakatlıklar arasında ama hani Salih'in durumu, Gedson'un durumu, Mert'in durumu bunlar önemli. Mert zaten iyileştiği takdirde kalede Mert olacaktır ki hani alternatifi de Ersin. Orada bir en azından Beşiktaş bir artı bir yerli hemen koyuyor zaten kalede. Savunmada açıkçası ben yine bir sakatlık yaşamadı ya da iyileştiği şekilde Colley Bailey ya da Bailey ikilisinin bozulmayacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın stoper sorunu var. Bu kadar stopere sahip olmasına rağmen ama yine de eldeki oyunculardan en iyi ikili bu gibi geliyor bana. Colley ile Bailey. Sağda Rozier ve solda Masuaku olacaktır. Şimdi tabii orta saha burada Beşiktaş açısından çok çok önemli. Yani Salih'in varlığı Beşiktaş'ı hem yerli artı 3 açısından önemli bir noktaya getirecek hem de Beşiktaş'ın yani ne olursa olsun oyunda bir takım istediği zaman ya da kendini tam oyuna konsantre edebildiği zaman hala yeterli seviyede olmasa bile farklı özellikler katabilen bir oyuncusu halinde Salih Beşiktaş adına. O yüzden de Salih'in varlığı önemli. Yani, Amir olacaktır illaki. Solda Cenk Tosun'la başlayacaktır diye tahmin ediyorum yine ben Burak Yılmaz'ın. Aboubakar'ı zaten sorgulamaya lüzum yok. Ha tabii Rebic akıllara geliyor. Rebic niye yok? Yani bir sakatlık durumu hep olduğu falan yazıldı, çizildi, edildi. Ama tamam, potansiyel olarak zaten hep böyle bir sakatlık ihtimali barındıran bir oyuncu.
Fakat Beşiktaş'a katkısı şu anda maalesef, yani Onana'ya hep böyle gündeme taşıyoruz ama Rebic de maşallah bayağı Onana seviyesine geldi katkı verememe konusunda.
Hı hı. Evet. Neredeyse.
O yüzden de ben yine Rebic'in hiç sahada olacağını düşünmüyorum en azından ilk 11 bazında. Tabii Cenk yani hem de Beşiktaş'ın artı 3'ü anlamında önemli olacaktır. Evet tabii ki sağ tarafta da Rashica yine yer alır. Aboubakar'ın zaten Beşiktaş'ın Aboubakar'dan vazgeçmesi gibi bir durum yok. Beşiktaş'la ilgili en büyük sıkıntı da o aslına bakarsan. Yani Beşiktaş Aboubakar'a gol attırmak zorunda. Başka bir şey yapamıyor. Yani kaç maç zaten bunu eleştirdik. Yani al topu hemen Aboubakar'a at. Beşiktaş'ın artık Aboubakar dışında gol üreten o oyuncuları da çıkartması gerekiyor. Burak Yılmaz'ın en büyük sınavı burada olacak aslında. Hatta derbide. Çünkü derbide hep söylerim. Geçen sene de söylüyordum bunu derbiler öncesinde, radyodaki yayınlarda, televizyonda. Derbilerde böyle hep böyle bir fark yaratan oyuncu çıkar. Farklı bir isim çıkar. Şimdi Burak Yılmaz o ismi. Okan Buruk da biliyorsun derbilerde böyle farklı isimleri bir anda çıkartıyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
O da seviyor bunu. Burak Yılmaz'ın da bunu yapması gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Ama yani tabii Gedson olmazsa işte muhtemelen Chamberlain orada yer bulacaktır. Salih olmazsa yine işte artı 3'ü de düşünerek orada o zaman Beşiktaş belki Zaynutdinov'u koyacaktır ki ben ısrarla ve ısrarla aslında sen de muhtemelen bunu hani soracaktın ama ben buraya hemen sıkıştırayım.
Evet.
Zaynutdinov'un Beşiktaş'ı ortada denemesi lazım. Beşiktaş'ın bir orta sahada Zaynutdinov. Çünkü zaten adamın tamam her yerde oynayabilen oyuncu diye geldi Beşiktaş'a. Bu şekilde çıktı haberler ama bu adamın main şeyi orta saha. Beşiktaş'ın onu orada bir görmesi gerekiyor. Orada bir değerlendirmesi gerekiyor. Bu derbi belki de bu bağlamda bir fırsat olabilir. Hatta Bodo Glimt maçı da olabilir. Belki derbide düşürmese bile, hani öyle bir riske girmek istemiyorsa bile Burak Yılmaz, ki Salih oynarsa zaten Salih yer alacaktır illaki. Ama Zaynutdinov'u da ben Beşiktaş'ın, Burak Yılmaz'ın orta sahada artık değerlendirmesi, bir görmesi gerektiğini düşünüyorum. Tahminim orada Beşiktaş'a çok daha fazla katkı sağlayacağı şeklinde.
Peki, teşekkürler abi yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta bisiklet turu olduğu için böyle ayrı kalmış olduk ama yine de haftaya tabii ki Gündem Beşiktaş'ta stüdyoda beraber olacağız.
Evet. Aynen öyle. O yüzden herkesten özür diliyorum bu hafta stüdyoda olamadığım için. Cumhurbaşkanı Türkiye Bisiklet Turu var ve ben turu takip eden medya ekibindeyim. Bir 10 gün boyunca Cumhurbaşkanı Bisiklet Turu'nun içerisindeyim. Bu haftalık böyle oldu. Anlayışınızı, affınıza sunuyorum. Haftaya inşallah böyle keyifli bir video içinde yine karşınızda olacağız diye düşünüyorum.
Görüşmek üzere abi. Sana da iyi çalışmalar. Kolay gelsin orada.
Sağ olun, size de iyi çalışmalar. Görüşürüz.